Arkadaşlar bugün o bir bisiklet oynuyorum. Yani böyle bir oyun çok basit ama ilerlerde zorlanacağım. Çok zor olacak. Dur bir dakika, şu hediyelerden bir şey var mı? Yok. Neyse. Hop. Dala. Checkpoint'imizi aldık. Aldık. Bu arada oyun bana bir spank vermiş. Yani bir spank derken şimdi iki spank'ım oldu. Allah düşeceğim Allah. <laughs> Tamam, çekirge gibi zıpladım. Allah Allah. Çok hızlı gitmemem lazım. Aa, burada hızımı almam lazım. <laughs> Kafamdan yedim. Oh. Dur. Ya tam zamanında zıplayacaktım ya. No, istemez. Hoppa, zıpladım, tamam. Hoppa. Bu arada bir kere öyle bir oyunu odaklaydım, odaklay, odaklıydım ki yani YouTube'da bir tane video çekmiştim de o hangisiydi hatırlayamadım. Ee, hi, odaklığımdan hiç konuşamamıştım. Oh tamam, geçtim. Ya buralar bebek o işi. Hoppa. Hoppa hoppa. Arkadaşlar bu arada çok video çekemiyorum, short videosu, çünkü yani şey bulamıyorum. Ee, video sesi bulamıyorum. Ne çekeceğimi bulamıyorum. YouTuber'lık çok zor bir şeymiş, onu anladım. Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ekber. Ya benim şarjım da hep niye az ya? Hep azalıyor şarjım. Ne zaman video çeksem azalıyor da öldüm geberdim.
Aa, e çok zor. Şuradan yapabiliyoruz mu? Oo evet. Dur zıplayacağım zıplayacağım zıpla zıpla iyice zıpla. Neyse dur. O, o gitsin. Ben nasıl ölebilirim? Aa tamam, ben bunun taktiğini çözdüm. Hoppa. Tam burada duracağım. Ve hoppa. Zıplaya zıp. Öldüm. Direkt şöyle. Allah yine öldüm. Hoppa. Ah. Düşüyorum. Galiba şey yapacağım ben. Artık Spank'i atlatacağım. Vallahi atlattım gitti. Allah burada da düştüm. Şimdi hoppa hoppa. Dur çark çevireceğim. Çark. Bakalım ne gelecek. Döndü döndü. Hadi Prime bisiklet gelsin. Ya of o ne ya. Ya of ölüyorum. Hop. Ya! Hoppa loppa şuka muka. Olmuyor olmuyor. Hoppa lukkalam mukkara. Şuka. Kukili. Kukuli. Kukuli. Bu arada bu arada önceki bölümümüzü izlemediğimiz izledim izlemediğimseniz çıkan kartlardan izleyin hemen. Ee, sağ üstte var. Sağ üstte. Sağ üstte çıkan şu an çıktı. Allah burada dur. Bas gaza bas gaza bas gaza. Öldüm ya öldüm. Hoppa. Öldüm yine. Ama bence burası kolaydı. Hoppa hoppala şukkala. Ya. Hoppa.
Yo. Miu. Yani çıkan kartlarda çıkarsam çıkartmayı bilmiyorum. Çünkü daha çok iyi YouTuber değilim. Hiç kimse beni izlemiyor. O yüzden yani çıkan kartlar nasıl çıkacağını bilmiyorum ama Ömer Alp yazarsanız zaten çıkar. Ormanda doksan dokuz gece yaptık. Aynı saklambaç oynadığımız gibi arkadaşımla yaptık. Ama bu sefer tekim. Çünkü konuşmuyor. Çünkü tekim. Tek oynuyorum yani. Ya of, burası zormuş ha. Ya of, hep duvarlara çarpıyorum. Aa dur, ben şey aldım mı? Almamış. Aa dur, iki tane çark çevirebileceğim. Hadi bismillah. Güzel bir şey. İki spin. Niye yok? Diğeri geldi. Döndür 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 döndür. Hiç bu oyunda takip takipçi ta takipçilerim yok. Hiç hiç. Çünkü takipçim seksen. Allah. Yok vallahi ben spank atlayacağım. Tamam atladım. Artık bir daha spank kullanamayacağım. Çünkü yok. Hoppa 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 hoppa. Allah düştüm. Of. Hapşurdum. Hapşurduğum yüzünden. Allah öldüm. Yine öldüm. Hoppa. Hoppa. Lukka. Hoppa. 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 Ah. Tamam. Tamam. Yaptım yaptım. kırkıncı yerdeyiz. Hoppa. Ya. Uf. Bu arada birazcık hastayım. Yorumlara geçmiş olsun yazın. Sağ ol. <laughs> Of öldüm. Ya.
Ya! Of. Dur, iki kat zıplama ver. Lan yok. Dur, zıplamaya basılı tutayım. Yok, dolandırıldım. Dur şuralardan. Yok. Burası değil. Bu yok. İyi. Aa. Aa. Çok iyi bisiklet aldım. Taktım. Yo, takamadım. Ya. Lan. Dolandırıldım mı ben? Ya harbiden dolandırıldım ha. Dur, resetleyeceğim. Ama dur, öyle resetlemek olmaz. Şöyle resetleyeceğim. Lan olmuyor. Oyunum bozuk. Neyse. Ha, almışım geçmişim o bisiklete. Bu ne işe yarıyor? Bu o bu biraz daha hızlı. Arkadan ses de çıkıyor bir tane. Hı. Oo, en sonunda çok bir şey. Allahu Ekber. Hoppa. Hoppa hop. Düştüm. Bir şey olmaz, düşmem. Hızlı bayağı zor. İyu. Miyava. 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 Yok. Dümdüz geçsek de olur ki. Hoppa. Allah Allah Allah. Uf. İyi. Yok, olmuyor. Keşke spank'im olsaydı. Dur, başka spank yok ki. O beş spank var. Bu da beş saat sonra. Tabii beş saat bu videoyu çekmeyeceğim için. Arkadan gelen sesleri duyuyor musunuz?
O hızdan oluyor. Ama motosiklet. Ana. Hı. Dur, arkadaşlarıma hediye, biliyor, hediye edebiliyorum. Yani oyun arkadaşlarıma. Neyse. Hoppa. Hoppa. Şöyle. Ş- Neyse dur. Hoppa ve yaptım. Ah, ah, ah. Tamam. Ah. Ah. Of, çok sinirlendim. Allah. Ah. Bıktım ha. Hadi bu son. Bak eğer yapamazsam video bitecek. Bitti. Neyse, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Part ikisini istiyorsanız like atın, abone olun. Neyse, görüşürüz.